Daha söyleyeceksin.
Profesör Doktor Master Yi. Master Yi.
Tamam.
Hatta sözlerine bakabilirsin. Odaklanmış bir zihin taşı bile deler diyor. Ya bir de yalancı çıkıyoruz abi. Ne zaman oyun girsek?
<laughs> E, bulamıyorum. Yanlış mı yazıyorum?
Ben sana diyorum ki yedi tane gözü var.
Ne?
Ben altı zannediyordum.
Tamam, benim de on tane var.
yedi tane. Senin on tane yok.
Benim de on tane var.
Senin iki tane var. Ciddiyim ben. Bir şey ilk defa ciddi konuşuyorum seninle.
Hayır, benim on tane. Abi nasıl öyle bir şey yoktur ya.
Nasıl yok? Nasıl yok? Oğlum bloklamayın lan.
Geber. Ben gidiyorum.
Bye bye. Profesör Doktor Master Yi'ye bak. Tamam mı? Sözlerini not et. Benim çok sevdiğim bir sanatçı.
Hı?
Günümüzde olsaydı var ya hayran olurdum.
Ciddi mi konuşuyorsun şu an? Ciddi mi konuşuyorsun? Ona göre ciddi konuşacağım.
Hayır şaka mı yapıyorum zannediyorsun sen sabahtır cidden?
Evet.
Hayır abi vallahi ciddiyim.
Tamam. Bakacağım ona. Bakayım bekle.
Bir ara bak. Kitabı falan var. Okumak istersen çok öneririm. Ama yemin ederim ki Master Yi diye birisi var.
Tamam bakacağım dur. Heh. Oğlum Master Yi diye yazılmıyor mu bu?
Kanka altmış vurdum ona.
Evet.
Bana niye çıkmıyor?
iki iki ölür.
Ne çıkıyor sana?
Bilmem, başka kişiler çıkıyor. Bakayım.
Bekle ben bakacağım ya. Sen kim bilir nasıl yazıyorsun? Master Y.
Tam Master Y yazıyorum zaten.
Master Yi. Ne çıkıyor sana yazdığında?
Ee, bakayım. Görsellere mi gireyim yoksa şeye mi?
Görsellere gir.
Çok başka insanlar çıkıyor. Yok işte Profesör Doktor, Doktor Yılmaz'mış, şuymuş, buymuş. Yok yani öyle biri çıkmıyor.
Sadece Master Yi olarak yazsana. Sadece Master Yi olarak yaz.
Tamam dur.
Vuju'nun ustası ya, nasıl bilmeyebilirsin ki?
Ben kitap okumuyorum ki.
Ne okuyorsun?
Ya kitap bulamıyorum ki öyle düzgün.
Ha, herhangi birisine sorsan Master Yi ne, nedir desen anlatırlar sana. Söylerler yani. Çok kişi biliyor çünkü. Hiç mi bahsetmediler?
Ben mi salağım?
Hayır salaklıkla alakası yok.
Aa, kimse bana böyle bir şey sormadı.
Hiç mi duymadın? Çok tuhaf.
Hayır, duymadım.
Oha.
Şu an beni yiyorsan çok üzülürüm bu arada.
Eline sağlık. Bravo bravo.
Vuju'nun ustasıyım, gözlerinin hastasıyım diye bir söz var.
İnandım çünkü.
Yemin ederim ki var ya. Vuju'nun ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Allah Allah. Peki tamam. İnanıyorum. Ben niye bilmiyorum ki öyle birini ya? Cahil miyim neyim acaba?
Peki size bir şey daha soracağım.
Kendimi cahil hissettim.
Master Yi'nin herhangi bir sözünü biliyor musunuz?
Ee, vücudun yüzde yetmişi vu- neydi?
Sudur.
Vision ananı sik- o tarz bir şey de bir anladın işte ya.
Ben de hatırlayamıyorum o sözü ama. Duydun mu? E, çocuk bile biliyor.
Duydum. Ne yapayım şimdi?
Öğren Master Yi'nin sözlerini. Hemen yaz Google'a.
Getiriyorum Spike.
Çıka, çıksa yazacağım, bana çıkmıyor.
Bana çıkmıyor mu?
Çıkmıyor. Doğru yazıyorum.
Profesör Doktor sil. Sadece Master Yi yaz.
Öyle de çıkmadı.
Tamam, ben sana anlatacağım.
Kırıyor kapıyı.
Tamam.
Geldim geldim geldim.
Ananı sikeyim. Aa, pardon. Çok sin...
Ne küfürdür arkadaş.
Ne ya, korktum.
Yukarı oynuyor biri.
<laughs> Bak seni taşıyorum.
Ah, teşekkür ederim.
Utan be kendinden. Sil oyunu.
Yamete kudasai.
<laughs> Hayır öyle yapmayacaksın. Daha içten.
Alırım ben.
Yamete. Yamete kudasai. Nasıl söyleniyor ki oğlum?
Hayır öyle söylemiyor ki. Böyle yapacaksın o zaman.
Ben anime mi yapıyorum ya?
O biraz daha böyle
Oni-chan.
<laughs>
<laughs>
bak oldu mu? Sevdim bunu. Tamam.
Scuba diving falan filan. <laughs> Anime kelimelerini bilmiyorum ki oğlum. <laughs>
Nasıl bilmiyorsun? Ben de bilmiyorum ki.
Ya ben sadece Xin Zhao ve Master Yi'yi tanıyorum.
Hı.
Tamam mı? Onun üzerinde daha da bir şey bilmiyorum. O da anime ile alakası olmayan iki karakter.
Ben onun kitabını alacağım şimdi senin için.
Kanka şey odaklanmış bir zihin taşı bile neler falan diyordu.
Master Yi'nin kitabını mı alacaksın? Yemin ederim ki yarım saattir söylüyorum, inanmıyor böyle bir söz olduğuna ya.
Var var evet var. Diğeri de Wuju'nun yüzde altmışı sudur.
Vuju'nun ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
O bakıyor bu arada.
Aynen aynen.
Bakıyor biliyor musun arkadan? Araştırıyor öyle geliyor.
Bakmıyor bu arada. Bakmıyor, bakmıyor, bakmıyor.
Araştırıp öyle, tamam.
Yok.
Bakıp öyle geliyor. Evet.
Hayır, mümkün değil abi yani. Xin Zhao'nun da sözü var.
Öyle mi?
Mesela onu görmüşsündür.
Spike gelsin A'ya oynayalım abi.
Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Onu duymuşsundur mutlaka.
Duymadım.
Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Ya duyduysam da ben hatırlamam ki.
Var Heaven.
Lafa bak.
<laughs> Ne?
Neyse.
Hatırlamıyorum ben. Du- duyduysam da hatırlamam öyle şeyleri. Niye bilmiyorum.
Of, teşekkür ederim benim canımı kurtardığın için hakikaten.
Hayatını kurtardım ya.
Hayatımı kurtardın.
Burada o da.
Malphite'i biliyorsundur ama.
Helal.
<clears throat> Ya Emre niye şu an benim üstüme oynuyorsun?
Al sana bir kaya, nereye dayarsan daya.
Ha onu biliyorum tamam.
Nereden biliyorsun onu?
<laughs> Biliyorum.
Peki Malphite'ın bir sözünü biliyor musunuz?
Ya çok canlı gel.
Kaya gibi.
<laughs>
Bir de al sana bir kaya nereye dayarsan daya.
Mükemmelsin sen ya.
Bir de aynı sözü söylüyor direkt.
<laughs>
Oğlum bu bilgiler bende niye var amına koyayım?
Değil mi ya?
Gerçekten kanka yani ne, ne alaka ki amına koyayım?
<laughs> Yok öyle biri. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Patladık am.
Öldün mü sen?
Oğlum midden açılır.
Ay.
Öldüm. Konuştum boş, ben de öldüm. <laughs> Boom. Ananın amanın aman.
Ah.
Bacının amanın aman.
Ah nasıl öldüm ben? <laughs>
Wow. Wow. Bu çocuk oynuyor.
Oo. Alacak bak şimdi. İzle izle.
Bence alır bu arada. Ben inanıyorum.
Gaza geldi şu an dur. Aa sıçtı.
Enti ve çok iyi oynadın bu arada, eline sağlık. Gaza geldim, hizmete hazırım.
Çok kötü kaldım ya.
Bunu sorsana, ben sormayacağım. Gaza geldim, hizmete hazırım kimin sözü? Sor, bilmezlerse ena diyeyim.
Sky.
Efendim kanka.
Gaza geldim. Neydi? Bir daha söyle.
Hizmete hazırım.
Hizmete hazırım kimin sözü?
Gaza geldim, hizmete hazırım.
Blitzcrank diyecek.
Bir dakika. Gaza geldim, hizmete hazırım.
Ya bakıyor bu ya. <laughs> Arkada bir şeyler yapıyor.
Gaza geldim.
Oğlum dilimin ucunda bu arada, söyleme.
Kim?
Blitzcrank. Ama o söyleyecek, bekle dur.
Amına koyayım. Ee, ne çarı? Hangi lane?
Support.
Bilmiyor mu? T- Yazıklar olsun ya.
Kanka kölesel bir çar lazım bize. Allah dilimin ucunda da.
Bilmiyorsun işte, Allah Allah. <laughs> Dilimin ucunda.
Sesiyle duy- duymam gerekiyor ama duyamıyorum.
Gaza geldim. Hizmete hazırım.
Aa, <laughs> Blitzcrank oğlum ya.
<laughs> Kanka yarım saattir şey yapıyorum ya.
Geç.
Kızı trollüyorum da.
Ya beni mi trollüyor?
Ya profesör bunlar diyordum. Üniversitede doçentlik yapmış falan filan ama LoL karakteri
Ya of. <laughs>
O nerede?
<laughs>
Ya ben git buradan Emre ya.
Çok, çok Profesör Doktor Master Yi.
<laughs>
Ya.
Ya ben bir daha seninle var ya.
Bu işin ustasıyım.
Kanka
Gözlerinin
Kes sesini bir
doçentlik ne
hastasıyım.
daha senle.
alaka amına?
Hayır. Bir daha seninle ciddi konuşursam beni burada öldürsünler.
Burada yarıldım, ben bunu YouTube'da paylaşacağım. <laughs>
Ya git buradan ya. Uuu. <laughs> İnanmıştım Emre. Çok pisliksin ya.
Ananı
Ama
Ben geliyorum hemen, bir
sikeyim.
bu niye?
dakika dur. Ha, Fatma arıyormuş.
Tamam.
Efendim? Ne yazdın görmüyorum ki ben oraya aşağıya. Aşağıda bin tane mesaj var. Tamam hadi bay bay.
Ananı sikeyim.
Bir de YouTube'a video çekiyorum. Her şey gözükecek. Neyse ben, ben söyledim.
Oğlum üç tür clutch veriyorum, ananı sikeyim ya.
Yine de iyi ilerliyorsun ya, boşver.
Valla valla ilk ilk yap.
Ben bu takımı çok sevdim ya.
Emre konuşma. Çok sinirli.
Neden?
Çok sinirli.
Ya sen neden sinirlendin ki yani?
<laughs> Ya kes sesini bak, inanmamıştım. İnandırdın sonra şu salak çocuk yüzünden oldu. Onun yüzünden inandım ben.
<laughs> İnanmıştım bu arada.
Amına koyayım ya.
<laughs> Küfür etme bak.
Ama bak hayır bir saniye, o eğer öyle bir şey var falan demeseydi inanmazdım.
Ne kadar ayıp. <laughs>
Öyle dediği için çok güvenmiştim. Çocuk çok güvenilir geldi, anladın mı?
Bana güvenmedin yani.
Flash'a bakalım.
Evet.
Short.
Ne zaman yalan söyledim ben?
Dalga geçtiğini anladım. Ay öleceğim.
Dalga geçecek hiçbir şey söylemedim ki. Gayet de ciddi söylemiştim oysa ki.
İşte ama çok inanmadım yani. Saçma geldi biraz.
Kan. Bu canım yokmuş.
Dinkli bu arada Breach.
Dönelim dönelim dönelim.
Breach mi Tejo? Breach Breach.
Hadi hepsini al. Hepsini al hadi. Gaza geldim.
Kömüre geldi.
Gireyim mi sayda? A mı B mi?
<laughs> Al onu al. Hadi Emre korkaklık yapma. Koş.
Kanka otuz saniye kaldı.
Bir dakika dur.
Aha gaza geldi. Koş. Kral ya.
O da burada.
Vur onu da.
Helal.
<laughs> Sen bu çocuğu çok gaza getiriyorsun he.
Ya. Ben bu çocuğu çok sevdim ya. Ben bu çocukla best friend olmak istiyorum.
Ben hiç sevmedim.
Ben bu çocuğa aşık oldum.
Ben hiç sevmedim.
Ben bu çocuğu var ya, ben bu çocuğu...
Ben hiç sevmedim. Abi çok sinirli insan hala.
Neden?
Kendim mal gibi hissettim ya. O kadar şey yapmıştım ya. Araştırmaya çalıştım.
<laughs> Olur öyle ya.
<laughs> Amına koyayım. Ya bir de hayır, işin garibi ne biliyor musun? Herkes biliyor falan diyorsun ya. Diyorum "Ba- benim bilgisayarımda niye böyle biri yok? Bakıyorum başka salak salak insanlar çıkıyor. Çok sinirli.
Profesör Doktor Master Yi.
Götünden uydurdun değil mi onu?
Master Yi var. LoL'de. Wuju'nun ustası, gözlerinin hastasıyım. Bu sözleri gerçek.
Ben LoL bilmiyorum ki.
İşte bilmediğini bilerekten zaten şey yaptım. Ben de alabilir miyim can?
Çok köpek. Sana yok.
Teşekkür ederim. Yandan yedim, gazım var üç yaşında.
Kızım var, adım Feride.
Hmm.
Ananı sikeyim, öleceğim mi lan? Ha.
Allah bizim omun birazcık skin almak için bile yere aşağı bakan, değişik yürek yapan, yakan bir insan.
Kapıya baksın biri.
Aman Allah'ım!
Evet evet tamam.
Aman Allah'ım! Aman Allah'ım!
İzle beni, beni izle.
Bu ne amına koyarım ama böyle oyununa.
Aman Allah'ım. Helal. İyi oynuyorsun ha.
Çok iyiyim değil mi?
Çok iyi izledim bu arada.
Bak seni taşıyorum.
Oynuyorsun ha.
Hani hani kötüydü? Ben odaklan odaklanmayınca oynamıyorum.
Ha? Odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Ya <laughs> git buradan.
Gidemem. Ben seni, sen beni, sen beni, ben seni istiyorum. Aman tanrım. Sen çok berbat bir oyuncusun ama ses telleri titriyor.
Ama çok güzel oynuyorsun.
Aşık oldum.
Vallahi aşık oldum.
İki, bir, sıfır.
Kendin ölme de. Aha ne oldu?
Neyse ente hocam.
Var onun. Yakın var.
Plastik Elo'da sekiz kilo almışım ya. Ben kendime yazıklar olsun ya.
Kapıyı kapatsanıza.
Kes sesini. Çıkmıyor ki.
Ya şu adamın oynayışına bak ya. Şu adamın oynayışına bak ya. Üf! Çok güzel vurdum bu arada. Eline sağlık.
Sen izlemiyorsun ki.
Kanka mid side takılıyor normalde. Karşına çıkabilir orada Reyna.
Nasıl izlemiyorum? Seni izliyorum şu an.
Ay.
Ah be ente.
Ama Heaven oynayacak.
Of.
Yok kapı.
Kapıdan tekrar buna.
Omen şu an bir şeyler yapıyor.
Bakayım onudur. <laughs>
Smoke atmayı becerebiliyor en azından.
Ben bunun kurosunu ölürüm ama.
Neyse.
Çok güzel tasarlamış yani o kurosu.
<laughs> Kendisi yapmış çocuk. Daha ne yapsın?
<laughs>
Omen yeni mi başladın Omen?
Niye cevap vermiyor bu?
Bak ölünce slash N K yapıp benim cross'u kopyalayabilirsin. O cross birazcık kafanı karıştırıyor olabilir.
Ya çok iyimser. Arkada laf yapıyorsun. Şimdi bela atayım mı?
Biz çok ama çok. Sen bela at. Sen bela at, tamam mı?
Ha, he, e,
Ben gideceğim. Bir dakika geleceğim.
e.
Ne yapacağım dedim. Work atacağım.
Ama onu duysaydım atardım. Duymadım.
Kanka short'ta.
Bok atar.
Jet.
Alacak mı şimdi? İzle izle. Bak bak.
O alsın bir de beni alsın, tamam mı?
<laughs> İzle izle. Dur dur. Çok şu an işler peşinde.
Oğlum adamla neden taşak geçtiniz? Gayet güzel cross amına.
Kendisi yap. <laughs>
Oho!
Ay.
Nasıl vurdu?
Oo.
Titrek aim. City geliyor.
Bak nasıl koşuyor. Çok stresli.
Direkt cross.
Keşke baksaydın City'ye olsun. Evet.
Helal olsun ama Omen. İstikrarlı bir şekilde bu oyunu oynayabiliyorsun.
Sen Omen'a çok tutuldun herhalde.
Aşık oldum ya.
O- Onu fark ettim zaten.
Rrrr, haşin erkeğim benim. Crosshair'ı büyüyüp küçülüyor. Kendimden geçtim dur.
Of, onu zaten özel ayarlamış. Dur.
Oh.
Kanka sen bizsiz açılma ya.
Erime.
Sonra göt gibi kalıyorsun.
Geldim geldim. Şey ya, A F K'ydım, iki dakika telefon çaldı da.
Sol bir sağ bir.
Anan aman aman.
Ama benim senin silahını almam lazım.
Kanka çok şey giriyorsunuz ya.
Ben yemek yesem Elonuz'da sıkıntı olur mu?
Oynanmaz oraya. Lütfen.
Ya Elanızla derken.
Elon'da yemek yesem sıkıntı eder misin?
Etmem.
Edemezsin sen.
Allah Allah. Git ye.
Yiyeceğim zaten.
Mid var bir.
Amına koyayım. Of! Emre bak sinirlenmeye başladım. Ama onu görünce bir sakin.
Ben olmuş oturuyorum. Sadece seni izliyorum ve küfür yiyorum.
Kapıyı kapat. Claw dönebilecek mi kanka?
Aman pazar aşağı taraf bak. Kapının kapandığı yere pazar diyoruz. Orayı kapatsana smoke'la.
Backside, backside, backside. Omen backside. Spike'ın orada.
Önündeki yerin altında diyor Omen.
Kanka taraman lazım. Kötü.
Enti.
Ent, ent. Kanka B oynuyorum.
Ben oynayayım bari. Öldün.
Oğlum arkamda duvar varmış amına koyayım. Bok yere öldük.
Sol. Helal. Evet.
Ya eğim gitti de şey yapamadım. Momentum çok kötüydü.
Reyna'nın cross'unu öyle bayram şekeri.
Yine eğim.
Bir tık low sense oynuyor. Bir tık dönecek şimdi. <laughs>
Sakin makin değil bu. Eğim yok direkt bundan.
Bayağı relax iyiyim ya bu.
Eski sevgilisi aradı galiba da.
Sensi arttırmak lazım ya. Ama açmayın şu eski sevgililerin telefonunu. Bak, ses, bak seni de aradı bak. Açıyorsunuz oğlum telefonları.
Yok abi beni şeyde pilavcı aradı beni ya.
Alo.
Pilav sipariş etmiştim.
Bir şey diyeyim mi? Şu an tavuk pilav yiyorum.
Merhaba.
Yemin et ben de şu an tavuk pilav yiyorum.
Va <laughs> Vallahi vallahi.
Ya biz evlensek mi ya?
Kanka o bir tık şey ya. O o o bir tık şey abi.
Ah be. <laughs>
<laughs> Clove dayanamadı gitti amına koyayım.
Aşkım.
Kapı.
Ama yani.
Emre.
Hı?
Yazsınız ağa giriş A F K'de.
Ne yapıyorsun? Sen yemek mi yiyorsun?
Yemek yiyorum, sen yok ne yapıyorsun? Hı?
E bir de ciddi ciddi yiyorsun. Ben taşak geçtim sanmıştım.
Evet. Yok ya, ciddi ciddi elinde yemek yiyorum.
Elon da yemek yiyorum. Senin de Elon yalnız bu.
Yok.
Evet. Biz sanki hep çıkarsın.
İki gün sonra çıkacağım.
Kaça çıkacaksın? Neye çıkacaksın? Ben de çıkarım ki.
Plata çıkarım.
Uğraşsam çıkarım amına koyayım ben de. Beni delirtme.
Ben trolleyerek Diamond ikiye çıktım.
E senin o zaman götün şişmişlerdir.
Diamond ikide otuz kilo alıyordum.
E ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Ya tamam Allah Allah iyi oynuyorsun ya. Üf, tamam.
Zaten. Profesör Doktor Silas'ın bir sözü vardı.
Ya <laughs> defol git.
<laughs>
Hayır işin kötü yanına inanmıştım ya o koydu biraz.
Boş ver ya, takma. Ben sana daha inanacağım bir sürü şey söyleyeceğim.
Çok taktım. Allah Allah. Hiçbirine inanmayacağım. Bir daha da var ya sözüne inanırsam oho.
Yok. O, o zaman arkadaşımız bitmiş.
Oo yapma. Bitirme.
Dalga mı geçiyorsun? Bitiriyorum.
Bitiremezsin. Ne yiyorsun sen?
Tavuk pilav.
Ay canım çekti.
Gel yiyelim beraber.
Geliyorum. Nereye?
Bize.
Tamam.
Sen öl de ben ondan sonra gideceğim.
Burası yok ya.
Ya <laughs> git önden git.
Oyna.
Allah, yanlışlıkla Sky'a arkadan tosladım.
Köpek ya. Kıymetci hoşuna gitti ama.
<laughs> Yerim onu.
<laughs> Sen de hemen şey yapıyorsun he. İş koyuyorsun.
Ne kadar?
Amına koyayım bu ne ya? Allah Allah.
Götümüzü sikiyorlar.
Harbi he, baksana.
Ya adam beni.
<laughs>
Ya ben yemek yiyeceğim. Ondan sonra yemeğim bittiğinde eğer oyun devam ederse kazandırırım.
Sen şu an bilerek mi oynamıyorsun?
Yani.
Hı hı. Dur ya ben artık başlayacağım bekle. Dur çok odaklanamadım.
Çok ısrar ettin, yemeği bir köşeye koyuyorum.
<laughs> Yalan ya, ben seni taşırım.
Arkana yaslan.
Sen git şey yap ya. Yemeğini ye, ben taşıyacağım.
Ya sen
Hı? Ne? Ne sen?
beş litre suyu taşırken yorulan kızsın ya. Otur oturduğun yere.
Yalnız taşıyorum. Asla da yorulmam.
beş litre su... Ben beş litre suyu challenge yaparak taşıyorum. Parmağımı kas kaslandırmak için marketten eve gidene kadar parmak kaslarım gelişsin diye tek parmağımla böyle kaldırıp indiriyorum.
Bana ne, ben de. Tamam, ben de taşıyorum.
Bu, ara, bu arada onu herkes öyle yapıyor. Büyük ihtimalle.
Kanka tutabildiğin kadar.
Ay öleceğim. Bu ne ya?
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Öldüm.
Lalalala. Geliyorum, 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 geliyorum.
<laughs> Koş vur. <laughs>
Heyecanlandım. Sky'ı görünce benim kalbim tık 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 tık.
Sakin. Onu fark ettim zaten. Böyle titriyorum bir yanına. Kapattılar orayı.
Bize sansür yasağı işlemez.
Allah! Emre.
Ya bu ne ya?
Allah! Kör oldum kör.
Ya ben adamlar sevinsin birazcık iyi oynadıklarını düşünsünler diye.
Konuşma ya. Konuşma ya.
Yani yoksa biliyorsun yani benim mükemmel harikulade tek atan H S'lerimi biliyorsun yani.
<laughs> Tabii.
Ben şu an sadece adamlar birazcık daha mutlu olsunlar diye uğraşıyorum ya.
Ya sen öylesine biraz hani şey yapıyorsun.
Vandal'la skin olan var mı?
O güzel değil ki.
Dünyanın en güzel skin'i bence.
Güzel mi? Yalan söylüyorum, bende var, ben hiç kullanmıyorum. Hoşuma gitmiyor.
Ben aşığım, bununla oyunu taşırım.
Nasıl oğlum? Ben sanki onunla hiç vuramıyormuşum gibi hissediyorum. Kötü yani.
Sen normalde de vuramadığın için skinle alakası yok yani.
Ya of! Allah Allah!
Böyle ses yok oyuna.
Yeter ya. Oynuyorum.
Mid bir.
Sars mars yemesem vuracağım hepsini.
Çok şey yapıyor ya. Oo. Bak bak bak.
Hadi.
Ay!
Birazcık daha spreyi bırakıp tek tek atsa var ya. Eline sağlık yine. Enti enti.
Alır da. Bu ne ya?
Oğlum adam lurk ya böyle. Spike onda bile olabilir ya. Mid'e dikkat edin abi.
Ben bak senin yüzünden oynayamıyorum. Benim sinirimi bozdun.
Ya senin sinirin bozsak ne, bozmasak ne yani.
Benim... Hayır, bozunca çok şey oynuyor. Allah Allah. Sen bozuyorsun, ben sinirlenince oynayamıyorum. Sinirlerim bozuluyor.
Sen zaten oynuyorsun. <laughs>
Ya oynuyorum. Bak Emre yeter ya. Oynuyorum.
Tamam tamam hadi oynuyorsun sen.
Omen'dan iyiyim en azından.
Omen çünkü dün akşam başlamış.
Shift açılıyor burada.
O bayağı şeyler biliyor ya.
Neler biliyor. Adama diyoruz ki pazarı kapat diyoruz. Adam gidiyor Trendyol'daki sekmeyi kapatıyor.
<laughs> Burası yine.
Google'daki Trendyol'u kapatıyor.
O arkadan gidiyorsun.
Bir arkadan deneyelim dedim ya. Hep önden hep önden.
Hepsi önünde.
Kanka adam sayda girmiş ya.
Bok alırsın.
Bok almam ya.
Bok alırsın. Bak.
Bu ne oğlum? Bu eşeğ o eşek böyle oynarsa zaten alamayız.
De,
Bu kadar tryhard oynayabilecek ne bileyim kafa psikolojiye hiç gelmedim ben.
tamam sen de biraz dikkatli oyna yani. Millet öyleyse.
dört kişiyiz, dört, dört, dört kişiyiz, dört.
Tamam çok çok iyisin ya.
dört kişiyiz, dörde bir kalmışsın.
Çok iyisin.
O E gibi.
Çok iyisin ya. Hayır bir saniye.
Bak ben karşımdaki adam tek kişi kalınca ve takımda üçten fazla kişiysek ne yapıyorum biliyor musun? Pataküte koşturuyorum karşıya doğru. Adamı vurayım ben kill alayım diye.
Ya tamam da yani çok iyisin.
Bu O E ne yapmış biliyor musun? Gelecek şimdi.
<laughs> Ne?
Gelecek şimdi burada.
Ya yine burası sikeceğim yeter ya.
Oyuna
Yat aşağı orospu çocuğu böyle.
bomboş be.
Oğlum bomba geliyor. Anasını satayım ya. Ben bu kadar bomba yemedim.
Ama ben çık.
Ben hayatımda bu kadar bombalanan bir yerde görmedim anasını satayım. Sabahtan beri kafama çarpmayan kalmadı ya. Bu nasıl bir oyun ya?
Ha, elli tane şey atıyorlar. Dur bakayım.
Clove'un osuruk bombası falan kafama çarptı yani.
Böyle bir eğimsizlik ben görmedim. Bak beni delirttin ama he. Omun ne yapıyor burada?
Aman da canlı belediye kamerasına dönüşmüş.
<laughs> Omun'a
Eskiden ben izliyordum canlı kameraları.
Aa.
Omun kill aldı. Anastasia Savrasas yani.
Pushlayalım.
O, oturunca küçülen, kalkınca büyüyen crosshair'ını yerim senin.
Bence onun bayağı şey utandı senden birazcık.
Konuşsana oğlum.
Omen o senin var ya küçülen büyüyen crosshair'ını ısırırım.
E buna baksana.
Onicha.
Ama onları sen hiç güzel söylemiyorsun.
Aa, nasıl söylemem gerekiyormuş? We don't say.
Daha böyle hayır öyle değil işte.
We don't say.
Böyle daha farklı bak. Daha farklı böyle şey.
Hayır, bir tane çocuk attın ya sen bana, onu diyorum.
Tam onu biliyorum. O yaptığın şey daha böyle nasıl
Onun taklidini yapmıştım.
Reyna iste kanka.
söyleyebilirim? Şey söylüyorlar.
Korkak orospu çocuğu gibi konuşuyor ya.
Reyna.
Karşı takım.
Efendim?
İste aga.
İsterdi.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. Aman tanrım.
Of. O siz onunlasınız.
B boş. B bir.
Tahmin ediyordum bu Palli'nin böyle bir hareket yapacağını.
İyicene.
Ay, ay gitti
Reyna
Dur gitme
ya.
lurk var.
bekle.
Reyna lurk var.
Bek Vursana onu Emre.
Vurayım.
Mid'de Reyna. Mid'de.
Emre ona gösterme.
Bizim base tarafı geliyor hatta.
<gasps> Emre.
<laughs> Evet ya.
Emre.
Canım yok daha.
Emre inanmış.
Emre! Emre! <laughs>
<laughs> Bir dakika. Şu kalbi nasıl yapıyorlar? Kalp var ya bir tane bak şurada.
Alt üçe basıyorsun. Alt F dört üç.
Bakayım.
<laughs> Oyunu kapattı. Neyse arkadaşlar. Bu videom bu kadar. <laughs> Şakamatik son şey. <laughs> Durun şimdi mesajını göstereceğim. <laughs> Ya. <laughs> Yaptım bir daha bırak.